Ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Yapma Memik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kız senin boynun altında kala sen idrak edene kadar yandı elva. Lan Memik sana da soracağım, bekle sen.
Ama bu nedir benim gözüm ya? Siz her geleni böyle takdim ediyorsunuz dua etsin diye.
Yok ya, bizim Memik şey etmiştir öyle şaka için.
Senin... <laughs> Ben diyorum kendim kendime diyorum ne oluyor, kafayı mı yemişim sesim piçe bak ya.
Piç değildi Faruk Bey abi. Babası benim.
Ama ne? Ya benim ne kadar alıngan bir insan olmuşsun. Ya ben hani samimiyetimle söylüyorum, tamamen içten yüreğimden gelmiş piç demişim ya. Yani piç derken kastettiğim benim hani sevimli şey, vay kerata. Seni gidi zip zip gibidir ha.
Zip zip?
Başımız sağ olsun ahoy.
Dostlar sağ olsun abi.
Ahoy başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun.
Yanaş yanaş yanaş.
Başımız sağ olsun başkanım. Ne oldu? Niye bakıyorsunuz ola bana?
Başkanım demişsin Baran'a.
Ne diyeyim? Herhalde Aziz ağamdan sonra yani en büyük oğluna düşer başkanlık, öyle değil mi? He? Ulan ben gaf yaptım yok. Vallahi hiçbir şeyden haberim yoktur ha. Sen namzet değilsin.
Ben şimdi daha askerimi yapmamışım Faruk Bey abi. Vazifedeyken gelip alırlar.
Vallahi ben onu tamamen unutmuşum. Sen asker kaçağısın, doğru. <clears throat> Merhaba kumandanım. Hoş gelmişsin. Nasılsın?
İdare ediyoruz işte.
Ha. Güzel. O zaman ne diyelim? Behzat başkanım diyelim. Ha?
Şimdilik bir şey demeyelim.
Ya ama olur mu Şemis amca? Başkansız kalacağız.
Sen niye olmuyorsun Faruk?
Bana diyor. Ya ya sen. Ne diyor ya diyor sen niye başkan olmuyorsun? Ya nereden aklına geliyor Bünyamin senin böyle şeyler ya? Vallahi benim 40 yıl aklıma gelmez ha. Ben başkan olacakmışım da şey olacak. <laughs> Ayıptır oğlum. Tabii. Ya halkın takdiri, halkın. Halkın takdiri böyle şeyler. O yüzden demokrat yaklaşmak lazım. Ya benim de bir hakimiyetim var şimdi ama yani ben ağzımı açıp da tek bir şey demem.
Senin o ağzına sıçayım ben Faruk.
Ya ama sen cenazede böyle, burada böyle şey olmuyor ki Şemus amca.
Biz seni namzet gösteririz Faruk.
Serseri ister çava benim gözüm.
Vallahi ben de seçime giriyorum o zaman. Aha, fötürümü de takmışım.
Madem Baran abinin sırasını salmışız, vallahi ben de namzetim. Aha da, aha da takım.
O zaman ben de namzetim. Maksat ailede kalsın reislik.
Vallahi ben de giriyorum seçime. Aha.
De haydi lan. Aha, ben de namzetim ulan, hadi.
Vallahi ben çekimserim, reislik yorucudur.
Ya çocuğa bak, bunun bir hukuku vardır. Ölüm halinde ne olur, ne olmaz.
Hadi susun ya! Ne bağırıyorsunuz? Aziz ağanız ölmüş, siz hala götünüzü koyacağınız koltuğun derdindesiniz. Buyur Şehmuz amca.
Estağfurullah. Siz buyurun başkanım.
Bu ne demektir Şehmuz amca?
Vallahi Aziz Ağa'dan sonra en çok sana yakışır belediye reisliği. Hem kardeşler birbirine düşmez hem de reislik ailenin içinde kalır gene. İnan olsun rahmetli de böyle isterdi. Aziz Veysel'in hatırası. He?
O su buraya gelecek.
Hani Xate abla okuma yazma bilmiyordu?
He bilmiyor. Politikeden de hiç anlamıyor.
Ya nasıl belediye reisi oluyor bu Xate Hanım? Askerliğini yapmış mıdır?
Yok.
O zaman?
Başkan babaanne.
Ulan hangi adalete, hangi hukuka sığıyor sizin bu yaptığınız he? Daha seçim yapılmamış. Herkes diyor Xate Hanım başkandır.
Kim diyor yapılmamış? Aha iştedir. Açılan sandık sayısı 1000, geçerli rey sayısı 1000. Başkan Xate Nuroğlu.
İlçemize hayırlı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Belediyemiz sizi bekliyor. Buyurun başkan bey hanım.
Belediyeye gitmiyoruz İkram.
Ulan sahte seçim yapmışsınız kendinize.
Vallahi bizim kağıtlarımız hiç de sahte değildir. Geçen seçimden kalmış.
İyi.
Hepsinde Nuroğlu yazıyor. Ha Aziz Veysel Nuroğlu, ha Xate Nuroğlu.
Ulan karıdan belediye reisi mi olur ha? Karıdan belediye reisi mi olur?
Aha bak, kanun diyor kanun. Evet, Atatürk karıdan belediye reisi olur diyor.
Haydi git ya.
Ver hele İsa, ver bakayım. Eyvallah. Faruk'tan da bir bok olmaz diyor.
Nerede yazıyor ulan? Hala göster. Nerede yazıyor? Nerede?
Bak burada yazıyor.
Ulan ben de sizi Ankara'ya şikayet etmezsem göreceksiniz. Hepsinize ana muhalefetim. Hepsinize ana muhalefetim ulan. Hepsinize. Göreceğiz kim iktidar kim muhalefet. De haydi. Haydi haydi.
Kaptan telgraf çeker mi bu namussuz ya?
Tevmanamine. Ankara'ya telgraf çekecek, Ankara'da cevap verecek. Biz o günleri göremeyiz İsa.
Kolay gelsin diyeceğim ama zaten kolay geliyordur değil mi?
Sağ olun. Estağfurullah yani.
Çalışmıyorsunuz la siz, görmedim sanıyorsunuz.
Yok vallahi yemek için istirahat vermiştik.
Günde 9 öğün yemek yerseniz her dakika istirahat edersiniz tabii. Buraya kadardır şimdi bu su boruları.
He başkanım.
Hani Midyat nerededir İkram?
İşte bu dağların buraya biraz vardır.
Ulan günde kaç boru yerleştiriyorsunuz siz?
Bugün tam bir tane tam tamına yerleştirmişiz.
Aa, yorulmadınız ne o kadar çalışıp?
Yorulmak ne demek? İlçemiz içindir.
Oy senin boynun altında kala. İkram bana bak.
Buyurun başkan.
Bundan böyle günde 2-3 sefer bunları teftişe geleceksin ha. Seni boru müdürü yapmışım. De haydi.
Başım üstüne. Teveccühünüzdür başkan hanım bey.
Bu nedir? Bu Aziz Veysel'in saatidir. Ben dedim. Bu saat sana çok köstek oluyor dedim, dinlemedi.
Kazayı az ileride yapmıştık. Demek ki onca zamandır.
Bak hala çalışıyor. Bu Aziz'in zamanıydı İkram. Görüyorsun durmamış. Durmayacak da. Sen bana baba oldun. Sen bana abi oldun. Bana koca oldun. O gün su gibi gidip su gibi gelecektin. Akşama mumbar yapmıştım sana ya. Hepsini dökmüşüm. Sensiz neyedir? Sen benim tadımdın, tuzumdun, canımdın, her şeyimdin. Aziz Veysel ama ben seni yarım bırakmam. Bırakmayacağım. O su bu ilçeye gelecek. Göreceksin. Gözlerin açık gitmeyecek Aziz Veysel. Sen benim ilk göz ağrımdın. Ben senin olmasam da.
Oğlum bunlar hala doymadılar ya. Kaçıncı inektir bu?
Hayvan tabibi dedi ya oğlum, boğalar bir yaptığı ineği bir daha yapmıyorlarmış. Irsidir onlarda.
Hayat onların valla. Oğlum bak bu bir tanesi var ya. Günde 20 ineğe bana mısın demiyor şerefsiz.
Hangisi ula o?
Ha bu rahmetli amcama benzeyen.
Vallahi benziyor. Çene yapısı aynı.
Kızım sen hiçbir şeye inanma öyle. Ben Ankara'ya şikayet telgrafını çekmişim.
Faruk abi dur. Selma ablam evdedir.
Allah onu alsın inşallah. Ulan ben seni bu hizmetçilik hayatından kurtaracağım. Nerede? Nerede yaz kızım?